Bi- biz neredeyiz? Her taraf çok karanlık görünüyor. Ay çok korkuyorum ben karanlıktan. Hagi Vagi beni koru. Tamam, bir tane meşale buluruz, korkma. Camları açarız belki. Etraf daha çok karanlık oluyor. Tamam, bir şeyler açabiliriz. Aa bak aydınlık oldu. Tekrar karanlık oldu. Aa bak gördün mü? Aydınlık olup karanlık oluyor. E şimdi burada ne yapacağız? Bilmiyorum. Bir dakika. Player nerede? Evet, player. Dur. Şu madene ineceğim ben. Çıkış kapısı orada ve çıkamıyoruz. Çıkış kapısı başka bir yere açılıyor. Dur, çıkış kapısı değildir. Ne yapıyor? Dur ben de gideceğim. Çocuklar anahtarı buldum. Hadi çıkalım. Çık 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 çık. Hadi çıkalım. Çık çık. Ne? Bu ne? Açılmıyor. Dur dur dur. Benim aklıma bir şey geldi. Bunun üzerinde tahtalar var. Bir tane çekiç yapmalıyız. Doğru. Aa, bak şuradaki odunu ben sökeyim. Zaten bunların çıkması çok zor. Çık çık. Tamam, çıkarttım bir tanesini zorla. Buraya koydum. Şimdi madenden demir almaya gidiyorum ben. Ben de geldim, ben de geldim, ben de geldim. Ben de geldim. Hadi belki sen gitme. Tamam, demir koydum. Balta oldu. Tamam, artık çıkalım. Oo, wow, wow, wow. Lan etraf yıkılıyor. Bu ne? İyi ki de çıktık. Playtime koydum. Koyacağız. Ee, şimdi ne yapacağız? Hadi çıkalım. Oha! Lan! Oha! Lan bir şeyler oluyor. Dur. Oha! Oradan niye çıkamıyoruz biz? Sanırım orada görünmez bariyer var. Şuradan gideceğiz. Oradan devam etmeliyiz. Evet. Bence oradan devam etmeliyiz. Hagi Vagi'nin dediği gibi. Girin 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 girin. Daha yapacağımız çok iş var. Çık çık. Evet geldik. O ne?
Evet çocuklar, burası es eski eskimiş bir yer sanırım. Çünkü burada tahtalar var. Tahtalar yerinden sökülmüş. Hadi ilerleyelim. Uy, burada kocaman kapı var çıkışında. Tamam. Ben onu açmaya çalışacağım. Buna tam beş kişi gerek. Makineli bir kapı. Tamam. Herkes açmaya çalışsın. Bir, iki, üç, dört ve beş. Puh. Tamam, çıktık. Bir dakika. Lan kesinlikle neredesin? Burada kaldım. He, buradayım. Ha, player? Burada senin ne işin var? Pıç. Bir dakika. Bu bize arkasına dönüyor. Arkasında dokunmayın bana yazıyor. Ama ben yine de dokunmaya. Dokunacağım. Dokunma. Dokundum. Lan bu havaya yükselmeye başladı. Her şey senin yüzünden Yellow Mellow. Neden?
Siz bana küfür ettiniz, hakaret ettiniz, beni dövdünüz. Beni ikiye bölmeye çalıştınız. Şimdi intikam, intikam alma sırası bende. Boss fight yapacağız. Eğer beni yenebilirseniz ben siz devam, hayatınıza devam edeceksiniz. Ölüm mü yoksa savaş mı?
Savaş ve hayat.
Tamam. Saldırın! Çok güçlüsünüz, bu ne? Evet, yine de savaşacağım ayaksız olsam da. Çocuklar, onu yedim karnımda. Ben de onun ayaklarını yedim. Kazandık. Hadi eve gidelim. Ben onu çok özleyeceğim. Mecburen. O bize düşman olmuş.